Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bayram. Ben de sizlerle bayramlaşmak istedim. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Nice sağlıklı, huzurlu bayramlara. Herkese selamlar. Bugün test serverındayız arkadaşlar. Sizlere yeni gelecek hero Fredrinn'i tanıtacağım. Kendisinin resmi burada bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Giriş ekranında bu şekilde. Bayağı yakışıklı, cool bir hero'muz. Aslı maslı da bir şey yani. Tank savaşçı olarak geçiyor arkadaşlar. Böyle giriş ekranındaki resmini de sizlere göstereyim. Giriş ekranındaki resmi de böyle bayağı cool bir hero arkadaşlar. Hazine eksperi. Bu da kostümü sanırsam. Karşımızda da Zilong var. Buradan hemen şey yapalım ya. Koridorları kapatalım. Sizlere yeteneklerini göstereyim. Arkadaşlar bu hero'da şöyle bir olay var. 4 tane yetenek var. Aynı Zesk gibi ya da Lunox gibi yetenek ayarlamışlar. Ve Hero'daki pasif bu iki yetenekten bu iki yeteneği çalıştırıyor. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Tabi sırayla ilk başta yetenekleri size okumak istiyorum. Kafanız karışmasın. Daha sonra elimden geldiğince anlatacağım. Arkadaşlar Hero'nun pasifinden başlıyorum. Kristal Zırh. Fredrinn aldığı hasarın %85 kadarı otomatik olarak kristal enerjiye dönüşür ve bu enerji 5 saniye içerisinde azalır. Fredrinn bu süre zarfında verdiği hasarın %40 kadarı kristal enerjiye ve HP'ye dönüştürür diyor arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere şöyle göstereyim. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Çünkü ilk başta ben de çok şaşırmıştım. Şimdi arkadaşlar buradan hasar yiyorum. Bakın fark ettiyseniz grileşti. Buradan kendi kendine yeniliyor. Ama hasar yaptığımızda ise bu şekilde yenileniyor arkadaşlar. Ne kadar saldırı gücümüz yani AD'miz ne kadar fazlaysa o kadar daha çok yeniliyor. Mesela bakın 38 yeniliyorum ya, bir tane kılıç aldım, 42 yenilemeye başladı. Tabi bu aldığımız item oranına, saldırı gücüne göre de pasifimiz yenileniyor. Şöyle 4 tane yük var arkadaşlar. Bunları da sizlere şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk yeteneğimizden başlıyorum. Delici darbe. Fredrinn hedeflenen yöne kılıcını savurarak isabet eden düşmanlara 150 fiziksel hasar verir diyor. Ve onları 2 saniyeliğine %30 yavaşlatıyormuş arkadaşlar. Ayrıca Fredrinn'in bir sonraki temel saldırısı ekstra saldırı menzili kazanırmış arkadaşlar. Bu beceri kahraman olmayan düşmanlara ekstra %50 hasar verir diyor. Yani minyonlara ve ormanlara %50 hasar verir diyor. İşte Lord'a, Turtle'a falan. Minyon olmayan bir düşmana bu beceriyi vurmak Fredrinn'e bir combo kazandırır diyor arkadaşlar. Bunu gelip ormana vurduğunuz zaman arkadaşlar sizlere bir adet yük kazandırıyor. Fakat bunu minyona vurduğunuz zaman kazandırmıyor. Aynı şekilde hero'lar için de geçerli. Sizlere şöyle göstereyim.
Bu şekilde yavaşlatıyoruz, hasar veriyoruz. Daha sonra böyle arkadaşlar range kazanıyoruz. Range'i de şöyle sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Normalde hero'muzun range'ini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Fakat ilk yeteneği kullandığımız zaman range'imiz böyle yükseliyor. Şimdi gelelim ikinci yeteneğe arkadaşlar. Cesur suikast diyor. Fredrinn hedeflenen yöne atılır ve minyon olmayan ilk düşmana 250 hasar verir. Bunun ardından Fredrinn bir sonraki temel saldırısı hedefi 0.3 saniyeliğine havaya savurulmuş arkadaşlar. Bu beceri bir düşmana vurmak Fredrinn'e bir adet combo kazandırır diyor arkadaşlar. Aynı birinci yetenekte olduğu gibi. Hani ilk yeteneği attık, şuraya bir adet combo geldi ya arkadaşlar. Hero tamamen bunun üzerine kurulmuş. Detaylarını anlatacağım. Şimdi bu şekilde yeteneğimizi kullandığımızda rakibe çarpıyor arkadaşlar. Vurduğumuzda ise rakibi 0.3 saniyeliğine zınk diye havaya fırlatıyor ve ekstra yük almış oluyoruz. Şimdi üçüncü yeteneğe gelelim arkadaşlar. Şuradan da artık level'ımızı yükseltmenin vakti geldi. Bekleme süresini de şöyle bir açalım. Direkt max seviye yaptım. Birazdan size 4 level'daki bekleme sürelerini de göstereceğim. Tabi girmiş olduğunuz amblemlere ve çıkmış olduğunuz itemlara göre de şey oluyor. Bu değişiyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar bu yeteneği verir. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Sponsorum olan Kodoshop'tan uygun fiyata elmas satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında link mevcut. Oradaki linkten alışveriş yaparak hem bana destek olabilir hem de güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Bu yetenek de arttı ve hatta şöyle tekrardan göstereyim. Hiç kafanız karışmasın. Seviyeyi sıfırladım. Bakın şimdi. Max seviye yaptım. Buna verdim. Bu da yükseldi. Gördünüz mü? Bir kere daha verdim. Toplamda 3 kere verebiliyoruz. Buna da verseniz, buna da verseniz aynı şekilde Lunox'un Q'su gibi arkadaşlar. İkisinden birini yükseltiyor. Şimdi sizlere 3. yetenek ve son yeteneği göstereceğim. Bayağı şaşırtıcı yetenekler açıkçası. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Enerji İttifakı Fredrinn kısa bir gecikmeden sonra yakınındaki düşmanlara 700 fiziksel hasar verir ve onları 1.2 saniyeliğine kışkırtır. Kışkırtma şey demek oluyor arkadaşlar. Kullandığımızda Gatot'un kışkırtmasını hatırlıyor musunuz? Hani rakibin üzerine atlıyordu. Rakipler onu otomatikman vurmaya başlıyordu istemsizce. Bu da aynı yetenek. Bu beceriyle bir düşman kahramana hasar vermek, delici ve darbe yani şu iki yetenekten arkadaşlar. İlk iki yeteneğin becerilerinin bekleme süresini %75 azaltıyormuş ve bir tane combo tüketiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu attım. Bunu kullandığımda rakibi bana vurdurtturuyor ve bir adet combo. Şu 4 tane yeteneğimizin ismi combo. Bunların biri gidiyor. Şimdi birazdan kafanızı karıştıracak bir şey göstereceğim. Fakat onun çözümünü de göstereceğim. Aslında bir bakıma basit. Şimdi ben iki tane kullandım, tamam mı?
Fark ettiyseniz ultiyi kullanamıyorum. Ama 3. yeteneğimi kullandığımda rakip bana vuruyor. Ve bir tane yüküm kalıyor. Şimdi gelelim ultiye, asıl meseleye. Arkadaşlar ultimiz diyor ki uzman gazabı. Fredrinn kısa bir gecikmenin ardından hedeflenen yöne kılıcını vurur. Ve bir konu içerisindeki düşmanlara 1000 arkadaşlar, bakın yanlış duymadınız, 1000 artı kristal enerji miktarının %60 miktarı fiziksel hasar verir diyor. Yani bu oran bayağı bir yüksek. Bizim sunucumuza gelene kadar nasıl bir değişikliğe gidilir bilmiyorum. Ben bu videoyu arkadaşlar Temmuz'un 9'unda çekiyorum. Baştan bilginiz olsun. Alanın ortasındaki düşmanlara 750 artı Fredrinn'in kristal enerji miktarının %40 hasarı da fiziksel hasar alırmış arkadaşlar. Bu beceri 3 combo puanı tüketir. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Şimdi arkadaşlar Q'yu kullandık. Tamam mı? Hatta ben şuraya direkt şey ekleyeyim ya. Hasar botunu ekleyeyim. Şimdi baba Q'yu kullandık. W'yu da kullandık. Şimdi bizim kullanacak yeteneğimiz yok diyelim. Şuradan bekleme süresini kapatayım. Daha iyi anlayacaksınız. Q'yumuz bir dakika. Şöyle gel. Bilgisayardayım şu anda. Siz tabii bunu mobilde çok daha hızlı kullanacaksınız. Ben bilgisayarda zorlanıyorum test sunucusunda. Bunu kullandık. Bunu kullandık. Üçüncü yeteneğini nasıl alacak? Şöyle bir kombosu var arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bir tane gidecek. Sonra tekrardan şöyle yapacağız. Sonra ultimiz gelecek arkadaşlar. Yani combo yapmamız gerek. Ultimiz de zınk diye şu şekilde kafaya indiriyor fark ettiyseniz. Komboyu hemen söylüyorum. Arkadaşlar W ya da Q başlarsınız. Ona göre siz bekleme süresini hesaplarsınız. Q'yu attın, tamam mı? Uzaktan range'ini aldın, adamı vurdun. Sonra W ile atladın. Adamı havaya zıplattın. Taunt'unu kullandın. Rakip sana vurdu. Bir enerji düştü. Tekrardan aynı combo. Tekrardan bu şekilde. Sonra tekrardan zıplattın. En sonunda ultiyi zınk diye kafaya koydun. 1000 vurdu, gördünüz mü arkadaşlar? 1000 artı 750 hasar verdim. Yani bu bayağı OP bir şey. Çok kolay arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, R. Tabi bunu W ile denediğimizde bakalım ne olacak. Şu an bekleme sürem falan yok. Item falan da almadım. Amblemsiz bir şekilde deniyorum. Bir de bunu W ile deneyelim. Bakalım o zaman nasıl olacak. Zıplattık. Havaya vurduk. Şöyle yaptık. Ama bir saniye beklettiriyor bizi. QW'su gibi değil. Ama böyle de bu şekilde de şey yapabiliyoruz. Bir saniye beklettiriyor. Fakat 1, 2, 3, 1, 2 R kombosu daha hızlı dönüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yeni gelecek hero'muz Fredrinn bu şekilde. Açıkçası ben Hero'yu bayağı bir beğendim. 4 level'daki sizlere bekleme sürelerini de göstermek istiyorum. Ya Hero zor gibi fakat Hero'yu çözdükten sonra güzel şeyler yapabileceğimiz açıkçası belli. Böyle seviyemizi sıfırlayalım arkadaşlar. Yükseltelim 4 level şeyine bir bakalım.
4 level'daki bekleme süremizi de bir kontrol etmiş olalım. Yalnız fark ettiyseniz bakın bir kere buna verdim, ikisini birden açtı. Bir kere buna verdim. İki kere buna, bir kere de buna vermiş oldum. Şöyle bir kombomuzu yapalım. Bu yavaş olan combo arkadaşlar. Yine bir şey fark etmiyor. Yavaş olan komboda da aynı şekilde şey yapabiliyoruz. 15 level'daki gibi değişen bir şey yok. Yani yetenekleri arttırınca çok da abartı bir şey olmuyor. Tabi ulti hasarında pardon ulti bekleme süresinde bir değişiklik gösterebilir. Onu da birazdan sizlere söyleyeceğim. Şimdi en basit kombosunu bir yapalım arkadaşlar. Düz vuruşları falan atmayacağım. Zaten anladınız mevzuyu. Hızlı bir şekilde şöyle yetenek atacağım. Yalnız bu level'dayken W'muz bizim daha hızlı döndü. Aa bak böyle de bir olay varmış. Şimdi 18-19 saniye aralığında geri dönüyor arkadaşlar ultimiz. Buradan bekleme süresini sıfırlayıp max seviye yaptığımızda bakalım ultimizin bekleme süresi kaça kadar düşecek. Ve sizlere şöyle ufak bir tüyo da vermek istiyorum. Bakalım W'muz 0.3 saniye havaya zıplatıyordu ya. Maxlayınca ne kadar yapıyormuş? 0.3 diyor. Bunu sıfırladığımızda bakalım etkisi olacak mı? Bir kere açtık. 0.3 maalesef diğer hero'lardaki gibi etkiyi eklememişler arkadaşlar. 0.3 saniye zaten sana yeter demiş. Daha ne kadar havaya kaldıracaksın demiş Mobile Legends bize. Şimdi ultisine bakıyorduk arkadaşlar. Elimden geldiğince böyle detaylı anlatıyorum ki geldiğinde arkadaşlar zorluk çekmeyin. Hero'yu rahat bir şekilde kavrayabilirsiniz. Şimdi böyle ultiyi bastığımızda bir saniyelik bir bekleme süresi falan oluyor işte. Buna bir tank ve bekleme süreli ağırlıklı build'ler kasılabilir. Zaten ortalama bir build yapalım buna şimdilik. Tabi gelene kadar oynayış stiline göre, koridoruna göre build'ler her zaman değişir. Buradaki build'e sakın şey kalmayın arkadaşlar. Takılı kalmayın. Geldiğiniz hero geldiğinde sizler kendinize özel build'ler tasarlarsınız. Mesela bu hero'ya oyun bize ne önermiş? Bir tane balta önermiş ve geri kalanını tank önermiş. Fix olarak bizim serverımızda buna yapılacak şey bu arkadaşlar. Bunu kesin yaparlar. Ondan sonra diyelim ki öyle bir şey yapıldı. Geri kalanı da şöyle tank. İşte 3-5 tank alalım. Bunları rastgele alıyorum. Bu şekilde bakalım bekleme süremiz ne olacak? Yeteneğimizi kullandık. Bu arada bu karşıdaki hasar botunun ilk defa birincisine saldırdığını görüyorum. Tabi Gatot'la da bunu başarabiliriz. Böyle bekleme süremiz gördüğünüz üzere bayağı bir düştü açıkçası. Hızlı bir şekilde düştü. Bekleme süremiz ne kadarmış bizim? %30'muş arkadaşlar. Yani şundan bir aldık %10. Şundan bir almışız %10. Şundan da bir bakalım 10 almışız. Şu an bekleme süremiz 0. 0 bekleme süresindeyken bile bayağı kısa. Yani Hero'ya azıcık bir bekleme süresi aldığımızda Hero'nun yetenekleri çok hızlı dönüyor. Açıkçası bu Hero'nun bizim serverımıza geldiğinde çok oynanacağını düşünüyorum. Çünkü bizim TR'deki kitle bu tarz hero'ları sever. Sizler bu hero hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.